Ya hiç yanında oyuncu olan yok.
Bak. Bak. Evet. Devam edelim.
Evet, devam. Yine Karagümrük geliyor. Diagne hamle yapıyor. Ya yalnız şu pozisyonun önce sen şeyi söyle de hocam.
Bak.
Ceza sahası içinde hani
Diagne, Diagne önce bir adamın şöyle bir formasından alıyor.
tabii.
Anladın mı? Kendini bir öne alıyor. İkili mücadele. Ondan sonra da rakibi bir dokunuyor. Diagne kendini balıklama atıyor.
Bırakıyor kendini, evet. Çok net.
Geçeceksin Diagne.
Onda hiç onda hiç tartışmamız yok.
Geçeceksin. Geçeceksin.
Diagne gayet güzel bırakmış kendini de. Bak hocam bak bir dakika dursanız arkadaşlar. Bir, biraz geri alalım. Ya hocam bak bir şey söyleyeceğim ya.
Evet.
Şuradan oyuncu akan oyun bak.
Evet.
bir, iki, üç, dört, beş.
Evet.
Hiçbir şey yapmayan. Hadi şuna belki. Şunlar hiçbir şey yapmıyor.
Evet.
Bu ne biçim bir iş ya?
Hocam söylediğimizde Beşiktaşlı seyirciler işte aleyhimize konuşuyor. İşte buyur abi ya, aleyhinize falan değil abi, buyurun. Bunun aleyhe falan yok.
Ya bunu zaten bunu zaten teknik adam da söylüyor oyuncularına yüzde yüz, yüzde yüz.
Aslında iyi bir şey söylememiz.
Ne yapıyorsunuz diyor siz de. Hani dışarıya söyleyemiyor tabii.
Evet.
Evet, devam edelim.
Devam et abi, bir şey yok bunda.
Diagne kendini yere bıraktı dedik. Pozisyonda penaltı yok dedik. Yine Karagümrük. Yine geliyor. Yine geliyor. Mert çıkartıyor.
Geri gel. Pilota gel. Sonra dur. Dur. Hangi futbolcu burada görev yapıyor? Beyazlardan.
Ya belki Diagne'nin yanındaki belki tutuyordur. Topa doğru Rozier bir hamle yapmaya çalışıyor.
Yavaş yavaş gel.
Kırmızı kramponlu.
Yavaş yavaş gel. Gel gel gel. Gel. Vuruyor. Buyur abi, adam bomboş burada ya.
Yani.
Bunun ikisi. Devam edelim. Daha neler göstereceğiz seyirciye bakalım.
Vallahi vallahi burada da Mert iyi yer tutmuş ve çıkartmış ama hani şuraya bak. Hocam bak. Ya bir, bir kere daha Tolga gelsene geri. Hocam serbest vuruşta baksana bak.
Biliyorum. Evet.
Bak.
Evet.
iki şuralar. Bak hemen kullansın, kaç kişi birden düştü oyundan bakın. Millet konuşurken hakeme bir şey gösteriyor. O onu yapıyor, bu bunu yapıyor. Bu adam serbest vuruşu kullanıyor. Bir dakika dur. Şuradaki altı kişi birden geçmiş olsun, gitti.
Birisi hakemle konuşuyor, birisi bilmem ne yapıyor.
Nasıl olacak?
Kopuk kopuk.
Oradaki altı kişi gitti. Şu dördü de buradaki iki, dört, beş Karagümrüklüyle baş başa kaldı. Devam edelim. Son bir pozisyonumuz kalmış. Borini'nin vuruşunu Mert çıkarttıktan sonra bari gösterseydiniz çocuklar. Oyunu bitirdi karşılaşmanın hakemi. Böyle bir şey oldu. Sarıyı gösterdi. doksan altı sıfır birde çaldı doksan altıda.
Evet, seni dinliyorum Ender.
Biraz
Seni dinliyorum Ender.
refüze edici olmuş hakem için.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben hakem olsam kırmızı veririm. Çok net. Niye? Bu hakemin üzerindeki forma. E bir dakika dur. Şu, şu Türkiye Futbol Federasyonu. Bu hakem falan değil. Hakemden bahsetmiyorum. Bu hakem Veli, Ali, Hasan hepsi olabilir. Bu hakemin değil. Şu önemli, şu. Hareketi yaptır şimdi futbolcuya. Tam yaparken dur. Dur. Bunu hakeme yapmıyor. Bunu bunu yapıyor. Bunu yapan adama kırmızı göstereceksin ki bir daha hiçbir futbolcu senin hakem arkadaşlarına bu hareketi yapamaz. Bu ders olsun. Bir daha hiçbir futbolcu hakeme gelip böyle yapmasın. Çünkü siz değil, senin bütün hakem arkadaşların sarı kartlık oldu. Yanlış. Kırmızı. Kardeşim hakemlik farklı bir olay. Kırmızı. Hakemin kişiliği o. Futbol federasyonu hakemin kişiliği o. Hakemlere o. İtme. İttirmeyin kendinizi. İttirmeyin, kaktırmayın. Hani var ya ittirme, kaktırma. Yapmayın. Ana fikir bu işte. Bu futbolcu bunu yapamaz hakeme. Yaptığı zaman kırmızı. Dokunmayacaksın abi. Kırmızı. Aa o sarıyla geçiştirdi. Bunlar hep geçiştiriyorlar zaten Ender. Ben kırmızı veririm. Sen
Hadi sarı vereyim ama bence de kırmızı. Yani neden neden sarı vereyim diyorum biliyor musunuz?
net kırmızı veririm.
Çünkü diğerleri vermeyince kararda istikrarsızlık oluyor. Hepsi verse kırmızı olsun. E vermediklerine göre vermiyorlar hocam. O zaman niye Beşiktaş'a kırmızı olsun? Hepsine olsun.
Olmaz. Bunun Beşiktaş'ı falan yok.
Hepsine olsun.
Bak cebimdeymiş. Böyle yapacaksın. Şöyle çıkaracaksın şöyle yumuşacık. Şöyle yap vereceksin abi. Şöyle ya. Buyur kardeş. İşte sonra bu kadar. Böyle falan yok ha. Cart, cart yok. Şöyle yumuşacık. Tık. Hadi güle güle. Bak bir daha hiçbir hakeme. Niye biliyor musun? Bu örnek olduğu zaman bir daha hiçbir şey yapamazlar.
Hakemler de erkekleşir o zaman. Vay arkadaşımız yaptı, biz de yaptırmayız. Burada federasyonu taşıyoruz derler. Futbolcuyu atarlar.
Ah hocama. Senin gibi hakem lazımmış bunlara.
Ama ama futbolcu işte organını gösteriyor. üç beş maç arası verecekken iki veriyorsun. Sonra organ düşüyor bire. Hocam niye gülüyorsun ya? Niye gülüyorsun ya? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Futbolcuya gösteriyormuş, ona gösteriyormuş. Tahkim kurulundaki arkadaşlara söylüyorum veya disiplin kurulundaki arkadaşlara. Allah muhafaza. Size birisi yapsa sahanın içinde ne yapardınız? Hepiniz hukukçusunuz. Ben kabul edemezdim. Kendine yapılmasını istemediğin bir şeyi başkasına yaptıramazsın. Üç maç, beş maç arası ceza bir maça indi. Ne güzel ya. Ne güzel ya. Sizin affetmeye hakkınız yok. O gören adam affedebilir onu. O gösterdi ya. Öteki futbolcuya, öteki futbolcu affedebilir. Sizin affetmeye hakkınız yok. Çünkü size göstermedi. Ona gösterdi organını. Biraz hukuku biraz yaladığım için hani ayıptır söylemesi, kamu yönetimi mezunuyum onun için. Arkadaşlar biraz vardır bende hukuk işi. Hani gösterilince ne yapacağını iyi bilirim. Evet, bitti mi hocam program?
Velhasılı kelam ee, ders çıkarması lazım Beşiktaş takımının. Hoca da mutlaka Şenol Hoca oyuncularını uyaracaktır. Çünkü burada gözükenler işte biz dilimiz döndüğünce anlatmaya çalıştık. Şimdi basın toplantısında Şenol Hoca ne demiş, Pirlo ne demiş izleyelim. Sonra da toparlayacağız. Takım oyunu ekibi gelecek.